Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, söylediğimiz gibi bugün Hande Erçel'in biricik ablası Gamze Erçel'in doğum günü ve Gamze Erçel'in doğum gününde Hande Erçel ve Kerem Bursin güzel Gamze'ni yalnız bırakmadılar. Onlar da Gamze Erçel'in doğum gününde doğum günü partisine katılmış oldular. Sizler için olağanüstü ve muhteşem görüntüler paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Sen Çal Kapımı ekibinden de çok güzel karelerimiz gelmiş. Hande Erçel ve Gamze Erçel'den gelen çok güzel ve muhteşem doğum gününe özel görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. Birbirinden güzel görüntüleri göz okşamaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, umarım beğeneceksinizdir. Hoşça kalın, sizlere iyi seyirler.